Kaan Acar ile Maceralarına hoş geldiniz. Size sekiz dakika dokuz saniye varan oranlı Prag maceramdan bahsetmek istiyorum. Başlayacağım. Şimdi ilk olarak nasıl Prag'a gitmek ilgili nasıl karar verdi anlatayım. Bizim Küçükçekmece Meslek Eğitim Merkezi Meslek Lisesi'nin bize Sefaköy'de. Orada okuyordum. Evet, Utku hocamız var. Hocamız bir gün şöyle bir şey bahsetti. Prag gideceğiz. İki hafta on dört gün mü? Ne bir şey yani. Üç kişi gerekiyordu. Ve üç kişi de hangisi olursa olsun gidebiliriz. Çalışkan, zeki olması gerekiyordu. Ve üç kişi belirlendi. Ahmet, Ercan. Bir kişi daha gerekiyordu ama içerimizden birisi ben oldum. Beraber gideceğimiz iki hafta on dört günlük Prag macerası tam o anda başladı. Onun öncesinde eşyaları almak için uzun bir gayret içerisinde olduk ve hazırlandık. On gün gitmeden önce önceden hazırlıklarımızı yapmıştık, halletmiştik. beş Nisan günü bize öğretmenimiz eşyalarımızı nasıl yapacağımızı söylemişti bize. Herhangi bir eşyalarımızı almak için uzun bir uğraş sonucu yaptık. Çorabından da, elbisesinden de, donundan da, işte bornozundan, terliğine, şalvarından, her şeyine kadar aldık. Bütün eşyaları aldık. Evimizdeydi. Aldık. Bavul almak tabii ki bay bay vay et çok fazla maliyetliydi. Aldık. Bir baktık aldığımız fiyat iyi geldi. Aldık. En son aldığımız bir terlikti. Değerli bir terlikti. Ondan sonra aldık. İşte eşyaları yerleştireceğiz, hazırlayacağız. Gece beşte bir babam kaldırıyor. Belki eşyaları aldığımız için ayakkabı da aldık hatta siyah bir ayakkabı. Markası vermeyeyim. Yasaklayabilir, ithal gelebilir diye. Böyle siyah bir ayakkabı aldık. Spor tarzında. kırk dört numara ayakkabı aldık. Hayata giymekte olan doğru ayakkabı aldık. Bir tane de lacivert ayakkabı aldık.
Çok güzel ve kaliteli bir ayakkabı aldık Havaya Park'ta. Bilirsiniz. Ondan sonra eşyaları koyduk, yerleştirdik. O beyaz tableti aldığıma bin pişman olmuştum. O zaman koymuştum eşyayı, tablet arası. Bavulun arasına koymuştum tableti. Çantayı kapattık, hazırladık ve okula doğru gideceğiz. Tamam, gittik. Babamla birlikte. Ondan sonra işte arkadaşlarım orada oturuyorlar. Eşyalar yerleştiriliyordu, hazırlanıyordu. Prag'a gitmek için öğretmenlerim görevlendirildi. İşte Eşref Hoca, Mehmet Beydir, Utku Hoca, Savaş Hoca falan. Dört öğretmen, üç önce gittik. Ondan sonracığım işte gerekli pasaport işlemleri yapmıştık önceden. Sonra da gittik V I P özel arabayla havalimanına gittik. Havalimanına gittiğimizde altmış beş dakika bir yolculukla başladık. Bavullar elimizde, her şey elimizdeydi. Ondan sonra ha, gittik orada. Uçağa bekledik, bekledik. Kaç saatti bekledik? Belki dört beş saatti beklemişizdir. O bekleyişte birkaç saat sonra uçak Prag'a doğru inişi sırasında biz de bavullarımızı aldık, gidiyoruz. Kontrolleri yapmıştık. Ta ki her şey tablet çalınıncaya kadar normale dönmemişti. Prag'a gittikten üç saat sonra anladık ki tablet çalınmış. Günler sonra da anladık. Ve Prag macerası da güzel başladı. İki hafta on dört gün sürecek olan Prag macerası güzel geçti. Orada çeşit çeşit yerlere gezdik, dolaştık, köprüler geçtik. Yemeklerinden yedik. Orada bir Türk vatandaşımız vardı. Bizi iyi temsil etti, iyi ağırladı. Hoş karşıladık bizi. Ondan sonra güzel bir ağırladı bizi. Allah razı olsun ondan. Allah tuttuğu altın etsin, yediği içtiği önünde olsun diye işte. Ondan sonra orada yemek yedik. Bana bir tablet hediye etti ama tabii ki kötü bir bozuk bir tablet olduğundan çok kötüydü. Öğretmenler, dört öğretmen otelde odalarına yerleşti. Biz de ay işte.
Ondan sonra yerleştik otelde, otel, odada sıra sıra teker teker yıkandık. Ben mesela ben yıkandım, o yıkandı, ben yıkandım, o yıkandı. Sonra geldik. Tamam mı arkadaşlar, öyleydi. Ondan sonra işte iki hafta on dört gün çalıştık. Ben tepsi taşıdım, arkadaşlarım bir şeyler yaptılar işte. Orada otelde, restoranda çalıştık. Çok güzel, başarılı bir gün geçirdik orada. Sabah kahvaltıları başkaydı. Akşam kahvaltıları başkaydı. Döner yedik orada. Güzel bir şekilde yedik. Ve yirmi iki Nisan günü geldiğinde de son kez hazır bir şey almak için orada bit pazarı vardı. Eşyalar aldık. Bir stres çarkı kayan ve şapka aldığımı hatırlıyorum. Ondan başka İstanbul'a gitmek için biletlerimizi almıştık, hazırladık. Bize o da çok iyi ağırladıkları için çok teşekkür ederiz oradaki herkese. Ve evin dönüşü gece yarısına döndü. Oldu. İşte benim anlattıklarım Prag maceram ve eşliği dostum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Memnun kaldıysanız direkt like atmaya başlayabilirsiniz. Benim Prag maceram böyle geçti. iki hafta on dört gün böyle geldi geçti. Kötü ve acı şekilde olsa da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve like atmayı unutmayın. KaanAcar Prag Macerası da bu kadardı. Daha fazlası için merak etmeyin. Görüşmek üzere, bay bay.